Selam. Bugün de Lara tarafındayız. Sabrişko beni, yine Sabrişko ile aynı kadraja giremedim. Bir otelin lobisine <laughs> getirdim.
Evet arkadaşlar, çok önce kalmıştım ben burada.
İşte benim yüzüm senin göğsün aşkım.
Hepsi gözüküyor.
Ya bu otelin bir bistrosu kafesi bir şey varmış. Deniz görüyormuş. Buraya geldik. Bakalım beğenirsek otururuz. Beğenmezsek zengin kalkışı. Şöyle otelden içeri giriyorsunuz. Otelden giriş yaptıktan sonra buraya doğru geliyorsunuz. Evet geldik. Mekanımız şöyle bir mekan. Güzel aslında. Şu tarafta rahatsız olmasın insanlar. Deniz var. Dışarıda yer yokmuş. Birazcık içeride oturup dışarı geçeceğiz. Az önce annemden telefon geldi. Lidya sonunda normal şekilde kaka yapmış. Yani buna bu kadar sevineceğimi hiç düşünmemiştim. <laughs> Ya çocuğum kabız oldu. 2 kere fitil verdik. Hala böyle ıkınıyor, sıkınıyor, ağlayarak kaka yapıyordu. Ama şükür düzelmiş gibi duruyor şu an için. İnşallah böyle devam eder. Biz de kutlama yemeğine çıkacağız Lidya'nın kakası <laughs> şerefine.
Kaka yemeği.
Burası çok güzelmiş deniz kenarında ama ikidir aynı hata yapıyoruz. Tam güneş batarken geliyoruz. Güneş denizin üstünden bir yakıyor, bir yakıyor.
Güneş doğarken Ebru uyuyordu çünkü. <laughs> O yüzden olabilir mi?
<laughs> Öyle uykuya yattım. Ya Antalya'da kaç gündür hava soğuk, hava soğuk diyorduk. Bugün iyiydi. Bugün de ben uyudum.
Biliyordum.
Ya
Neyse, Ebru'yu yemeğe çıkardım arkadaşlar. Baba
çıkarmadı. Çıkaracaksın.
teyzeme götürdüm. <laughs> Babaanneme götüreceğim. Bir de ben dışarı çıkaracağım.
Onlar sayılmaz.
3 kere yemeğe çıkarmış olacağım.
Hayır, bir kere işte. Bir kere sen çıkaracaksın.
Çok zor arkadaşlar. Kadınları mutlu etmek çok zor ya.
Ya çakallık yapıyor. Ailesine götürdüğü <laughs> yemekleri de sayıyor. Sen mi hazırladın yemekleri? Onlar hazırladı. Sayılmaz.
Neyse Ebru, bir şey demiyorum sana.
Evet arkadaşlar, yine karanlıkta, yine arabada, bilin bakalım nereye gidiyoruz. Sabriciğim bu akşam beni yemeğe çıkardı.
Evet Ebru. Sonunda söyleye söyleye çıktık.
Hayır, ben bu sefer hiçbir şey söylemedim. Kendisi ayarladı.
Başardık yani.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Grill House.
Grill House'a gidiyoruz. Konyaaltı'nda.
Ya birkaç restoran baktık. Tabakları az böyle. Minimalist çalışmışlar. Öyle restoranlardan korkacaksınız yani.
Fine dining restoran var. Yani Doymam ya ben onlarla. O yüzden beni kandırması çok kolay oluyor. Böyle diyorum ki şuraya gidelim, buraya gidelim, şunu deneyelim. Genellikle balık restoranlarını söylüyorum. Biz de sevmiyoruz balığı. Sabi de sürekli bana diyor ki Ebru'cum gidelim et yiyelim doyalım. Ben diyorum ki tamam. <laughs> Ay tabii ki.
Ya Şişçi Boy'a gidebilirdik. Bir köfte piyazımız çok iyi giderdi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şişçi Boy'a gitmeden mi gideceğiz?
Nereye?
Evet.
Evet.
<laughs> Tamam.
Çirkinmiş.
Ya ben ay gibi parlayınca kendimi <laughs> çirkin hissettim değil mi?
Şuna bak, tam Miroğlu gibi.
Çok tatlısın aşkım.
Dain ha.
Çok güzelsin. Bu arada Grill House burası.
Aşkım emin misin ya?
Vallahi
Döktürmem
YouTube kanalım için.
Kolay gelsin.
Merhaba. Evet arkadaşlar, mekan şöyle üst katı da var. Evet Sabri'cim, mekanı nasıl buldun?
Evet arkadaşlar, etin gurmesi olarak tabii ki de etin gurme restoranına getirdim. Bir Nusret değil ama Nusret'ten iyi olduğunu düşündüğüm bir yerdeyiz.
Nusret'in Antalya şubesi gibi.
Antalya şubesi.
Şu blok çok güzel olmuş. Şarap şişelerinden yapmışlar.
Evet, şarap pilavı biraz güzel olmuş. Şurada etler de güzel duruyor. Tahmini T-bone ve New York steak yiyeceğiz. Bizim için biraz tuzlu olacak ama yani bunu 2 senede bir falan yapacağımızı düşünüyorum.
<laughs> 2 seneye mi düşürdü?
<laughs> Yani çok sık buraya gelebileceğimizi de düşünmüyorum zaten.
Güzel. Denizi de göstereyim. Ha, gözükmüyormuş deniz. <laughs>
Yani biz de öyle elimizden geleni yapıp etleri layıkıyla yemeyi düşünüyoruz. <laughs> Şu an sevgili küçük Nusret'i bekliyoruz.
Şov yapacakmış bize.
Şov yapacakmış bize. Daha etleri söylemedik. Garip teklifler yaptı bize, anlamadım ben çok. İşte çok aç mısınız, şöyle misiniz, böyle misiniz falan. Ama anladığım kadarıyla 900 gram et söyleyeceğiz. Nasıl olacak bilmiyorum, nasıl yiyeceğiz.
Yeriz yeriz.
Yeriz herhalde. Sonuna geldik arkadaşlar.
Bence tabağımız bu şekilde.
Gördüğünüz gibi tabak bu. Başka bir şey gelmeyecekmiş herhalde.
Şurada etlerimiz kesiliyor.
Şurada et geliyor. T-bone mu?
Aha. Masaya yanaşamadığı için beyefendi orada hazırladı bizim etlerimizi.
Çekebilir. Yiyeceğiz gibi gibi.
Çok iyi.
Yukarıya niye bakıyor ya? Bak yarasayı görüyor musun?
Gördüm. Bu sefer gördüm yarasayı. Çok teşekkür ederim.
Efendim afiyet olsun. Gerçekten çok iyi kokuyor. Aa, güzel kokuyor. Teşekkür ederiz, ellerinize sağlık.
Evet arkadaşlar, şovumuzu movumuzu aldık. Mekandan çıktık. Ya mekan tuzluydu biraz. Hani geldiler, açıklama falan yaptılar bir de. <laughs> Öyle yok biz işte 28 gün dinlendiriyoruz eti, %40 fire veriyoruz falan filan. Neyse işte bu da hayatımızda bir kere yapacağımız bir şey oldu galiba. Biz şimdi çıktık. Burada takip ettiğimiz bir tostçu vardı. O tostçuya tost yemeye gidiyoruz. Değil mi kızım? Lidya da evde sıkılmış. Onu da götürüyoruz gezmeye. Mekanımız burası. Menümüz şöyle. Çok küçük bir mekan. Hani göstersem şöyle. Babaya cilvenin bine bin para. Tostlarımız geldi. Şöyle bu kabriyo. Bu neydi?
Tandır.
Tandır. Bu da daba daba. En çok bu meşhur. Daba daba meşhur. Şimdi bize afiyet olsun.
Oo.
Ama tostlar çok geç geliyor. Haberiniz olsun. Bugün de Beach Park'tayız. Hava çok güzel. Biraz esiyor ama alıştık artık. Lidya kuşum artık mekanlarda mama sandalyesinde takılıyor. <laughs> Şöyle Mado'ya oturduk biz. Böyle yol kenarında mekanlar devam ediyor. Evet. Sabri de sigara içiyor.
Yok ya, yürü git oradan.
<laughs> Oturuyoruz böyle.
Kızım ne yapıyorsun?
Annem son vloglarda pek yoksun sen.
Beni bırakıp gidiyorsunuz be.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun baba. Şekeri azaltman dileğiyle baba.
Çocuklar benim...
<laughs> Yeni yaşında.
<laughs>
Yaşın gitgide büyüyor.
Kaç?
Ya babacığım benim yarın doğum günüm.
Tamam işte ben yarın nöbetçiyim ya.
Erken kutlayayım baba. Allah Allah.
Hatice olmadığı için biz bugünden kutluyoruz. Yarın doğum günüm.
Onun için
72 mi oldu?
Yarın bir daha kullanın.
saat erken gel. Onun için erken geldim biliyorum.
Ha bildiğin.
Ya baba.
Erken. 72 mi 75 mi oldu?
66.
He?
Teşekkür ederim.
76 maşallah.
Nice mutlu yıllara.
Nice senelere.
Nice yıllara.
Sağ olun.
Bir de bir dilim şöyle baba kes bıçakla. Bıçak kesmiyor yapsaydık ya.
Ebru ya. <laughs> Çorumlular her yerde böyle. <laughs>
Baba bak dede yazıyor.
Ebru'nun akrabaları da gördü.
İyi ki doğdun dede.
Lidya'dan sana mesaj var.
Vallahi Çorumluları salacağım masa örtüsüne.
Pasta kesimine katılamamış ama kusura bakmasın.
Uykusu gelmiş Lidya'nın. <laughs> İletti ama.
Tabakları niye getirdiniz belli değil mi sanki? Çatal yok ama.
Baba yani 55 yaşındasın. 55 yıldır kutlanıyor. Anla gari.
55 yaşında.
<laughs> Biz yine arabalarda, yollardayız. Bu sefer nereye gidiyoruz aşkım?
Bu sefer kapalı yol. Kala. Neydi ama orası? Saat Kulesi. Yani Saat Kulesi.
Kapalı yol Saat Kulesi taraflarına gidiyoruz.
Cumhuriyet Meydanı.
Ay canım, gittim ben oraya ama annemlerle gittim.
Kızımı Atatürk büstünün üstüne çıkaracağım ben. Çocukken çok çıkardım.
Gezeceğiz. Çarşı pazar geziyoruz.
İnşallah.
<laughs> Bol bol.
İnşallah kafamıza yağmur yağmazsa.
Aynen. Bir iki gündür hava güzel. Ama biz de şimdi bütün gezilecek yerleri soğuk havalarda gezdik gezdik. Şimdi havalar güzel olunca canımız evden dışarı çıkmak istemiyor. Arabayı AVM'ye koyduk. Şimdi kapalı yola geldik. Şöyle dondurmalı irmik aldık. Tatlıcı Bey. Saat Kulesi tamirdeymiş arkadaşlar.
Lidya bir banka olsaydı. <laughs> Ya. Güzel olmuş. Evet arkadaşlar, burası da Üç Kapılar. Kale içine her geldiğimizde biz önünden geçiyoruz ama siz ilk kez görüyorsunuz.
Çiçek vermiş, sen balsın da ben çeşmiyim.
Ne yaptı kızım?
Ebru hiç tepki vermiyor.
Tut da biraz bir yalasın. Çok güzel değil limon.
Büyük de vardı.
<laughs>
Haksız.
Öyle verme ya, tamam yeter yeter yeter.
Ekşiyi sevecek bu.
Bu ekşi diye Ebru haberin olsun.
Ben onu hamileyken perik yedim.
Ekşi de hiç bana mısın demedi. Bir de su ver üstüne denle.
Kızım, sevdin mi limonu? Ekşici prenses. Kızım ya bu sana açıyorsun ağzını ya.
Ya yemek
Evet arkadaşlar, biz tabii ki 12'ye gelirken balkabağına dönüşerek mekandan çıktık. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Hava buz ama bayağı buz yani.
Bayağı soğuk ya. Antalya'nın soğuğu pişti.
Antalya bizi çok üzdü ya bu sefer. Gerçekten. Hani ne zaman geldik? Kasım'da mı gelmiştik?
Evet, o zaman bir tık iyiydi.
Kasım'da daha güzeldi hava ya. Mart ya Mart.
Ama insanoğlu şimdi yazın gelsek de sevmez. Sıcak dersin.
Neyse, yaz kış fark etmiyor burada. Mekanlar hala canlı yani. Kızlar, kısacık etekler, bluzlar falan giyiniyor.
Evet, şu önümüzdeki kızı gösterebilirsin örnek olarak.
Arkadaşlarımız. Bu arada biz ilk kez evli bir çiftle dışarı çıkıyoruz <laughs> galiba.
Evli ve çocuklu.
Evet, evli ve çocuklu.
5 saniye bekleyin.
Şimdi otoparka gidiyoruz. Arkadaşlar, yolda bir şeyler oluyor. Çok paranormal mi? Öyle bir şey yani.
Bir anda bir
Günlük güneşlik gidiyorduk. İleride bembeyaz bir şey gördük. Dedim kar yağıyor, yağmur yağıyor herhalde. Bir girdik. Böyle kar gibi de değil, böyle toz gibi bir şey yağıyor. Şey bir anda -2'ye düştü. 5 dereceydi dışarısı, bir anda -2'ye düştü falan böyle. Geçit gibi bir şeyden <laughs> geçtik biz. Sanırım İç Anadolu'ya girdik az önce.